E, Duru beş buçuk aylık dünyaya geldi. E, çok zorlu bir süreçten geçtik. Sayısız ameliyatlar, botokslar, e, bütün hayatımız hastanelerde geçti diyebilirim. E, e, Duru'ya biz daha bebekken kitap okumaya başladık. Sürekli kitap okuyorduk. Duru ilkokula başladığı zaman okumaya çok çabuk geçti. Okumaya geçince biz artık kitapları tek tek değil, koli koli almaya başladık. Ee, ilk önce tabii ki çok kitap okumaya başladı. E, kitap okuduktan sonra günlük gibi iPad'inde eliyle kendi yazmaya başladı. Ee, anılarını, yaşadıklarını ve ilk kitabımızın gerçekleşmesi o şekilde oldu. on dört yaşında Duru'nun günlüklerini e, çıkardı. Arkasından Üçüz Civcivler geldi. Daha sonra e, Karma Karışık adlı kitabı, en son çıkan kitabı. Şu anda dördüncü kitabına hazırlanıyor. Üçüz Piliçler, Üçüz Civcivlerin devamı. Duru her zaman çok azimli oldu. Umut dolu oldu, çalışkan oldu. Hiçbir zaman pes etmedi. Hayalleri çok güzel. Umarım o hayallerini gerçekleştirirken biz her zaman kızımızın yanındayız. Onunla gurur duyuyoruz. Destek veriyoruz. Ee, biz çok yoğun bir tedavi sürecinden geçtiğimiz için e, Duru'da görünümünde e, herhangi bir sıkıntı olmadı. Hatta konuşması kitap okuyarak, sesli kitap okuyarak düzeldi diyebilirim. Yani ilkokul bire başladığı zaman Duru'nun konuşmasını benden başka hiç kimse anlayamıyordu. E, kasıldıkları için e, C P'li hastalar konuşurken zorlanıyorlar. Ama bir baktık böyle yüksek sesle kitap okuya okuya böyle konuşması düzelmeye başladı. E, kelimeleri daha güzel çıkarmaya başladı.
Öğretmenlerim destekledi. Türkçe öğretmenim dedi ki benim anneme Süreyya Hanım dedi, Duru'nun yazıları çok güzel bir kitap çıkaralım.
Hani örnek olsun arkadaşlarına, gençlerim, gençlere örnek olsun diye. Ben de yıllardan beri yani yaşadığım olaylardan, bu olay için de mücadele ediyorum. Gençlere örnek olmak için mücadele ediyorum. Ee, çok güzel örneklerim var. Mesela Duru'nun günlüklerinde arkadaşlık, dostluk, muzip, sıradan günlükler değil, farkındalık dolu günlükler. Ee, Üçüncü Civcivler kitabımda arkadaşlık, müziplik, yani eğlenceli, ondan sonra yardımlaşma, sevgi, doğa, doğa sevgisi, böyle öğütler veren şeyler var, hikayeler var. Üç tane kitap yazdım, bir tanesini hazırlama aşamasındayım. Dördüncü, dördüncü kitabın hazırlıkları içerisindeyim. Kitap, kitap yazmayı ben genelde şöyle yapıyorum. Ee, müzik eşliğinde umut dolduruyor içime. Bir Masal Perisi diye şarkım var. Single'ım, çocuk single'ım. Sözlerini benim yazdım, kendimin yazdığı. Aslında e, şöyle, hem büyükler hem küçükler dinleyebilir. Ee, öyle bir şarkı, herkesin dinleyebileceği bir şarkı oldu. Karma Karışığımızın şarkısı oldu. Kitaplarımdaki gibi, yani kitaplarımı herkes okuyabilir ya, büyüklere küçüklere örnek olacak şekilde. Ee, şarkım da öyle. Bir tane e, baya bir yani şarkılar çıkartmak isterim ben. Ee, kitaplarım boyunca, eğer çıkardığım süreler boyunca bunu yapacağım. Ama bir tane e, şarkıma, yani bir Masal Perisi şarkıma sponsorlu klip çekmek istiyorum. Yani sanatçı arkadaşlarımız destek olursa çok sevinirim. Üniversite sınavına hazırlanma aşamasındayım. İkinciye gidiyorum. Ee, radyo, televizyon, sinema olabilir. Ee, çocuk kitabı yazdığım için aynı, aynı zamanda el koordinatlarım pek kuvvetli olmadığı e, yönünde olsa bile e, denemek istiyorum. Resimlemeyi denemek istiyorum. Grafik tasarım. Belki ağız çocuk gelişimi olabilir. Daha böyle e, bilinçli yazarım diye. Çocukları çok seviyorum bir de, çünkü çocuk gelişimi olabilir. Gençlere şöyle örnekler vermek istiyorum. Farkındalık dolu kitaplar çok oldu artık. Farkındalık dolu kitaplar okusunlar. Hayallerinden vazgeçmesinler, umut dolu olsunlar. Hiçbir zaman o umut dolu bakan gözleri e, ışıllamaktan vazgeçmesin. Kendinize bir aktivite bulun ve bu aktivitenin peşinden, hayalinizin peşinden gidin.